Merhaba arkadaşlar, ben Selahattin Ünal. Dünya Alyans Vakfı'nın Türkiye temsilcisi olan AFKIF Federasyonu'nun bünyesi altında yer alan WAD, yani World Anatolian Dogs Derneği'nde Akbaş Irk Komisyonu Başkan Yardımcısıyım. Bugün sizlere hiç kimsenin daha bugüne kadar yapmadığı bir şey yapacağız. Bir canlı köpek üzerinden Akbaş Çoban Köpeği'nin tanıtımını yapacağız. Bugüne kadar Türk çoban köpekler hakkında birçok kitap yazıldı fakat bu kitapları inceleyecek olursak Akbaş veya Kangal hakkında çok ince detaylara inilmedi. Ya bu detaylar bilinmiyor ya da insanlar bu detaylara inmekten çekiniyor. Fakat biz çekinmeden bir canlı köpek üzerinden o detaylara hep birlikte ineceğiz. Çekimlerimiz tamamlandıktan sonra illaki birkaç eksiklikler bizim de gözümüze muhakkak çarpacaktır. Fakat ikinci veya üçüncü ve bir sonraki yapacağımız videolarda bu eksiklikleri tamamlayacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Türk Çoban Köpeği camiası için bir milat olacak olan, ilk kez yapılacak olan bir canlı köpek üzerinden Akbaş tanıtım videomuza geçiyoruz. İyi seyirler. Şimdi yerli ırklarımızı birbirinden ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi de tabii ki köpeklerin kafa yapılarıdır. Şimdi isterseniz sizinle birlikte kafa yapısını bir inceleyelim Akbaş çoban köpeğimizin. Şu şekilde karşıdan alabilirsek. Tamam. Öncelikle Akbaş çoban köpeğinin kafası inceden, sivriden genişe doğru açılması gerekir. Şu şekilde karşıdan bakarsak şu şekilde bir üçgen oluşur. Bu tamamen göz kemerlerinin çıkıntısından kaynaklanan bir şeydir. Burundan başlar ve kafa geriye doğru giderek genişler. Şimdi Akbaş çoban köpeğinin yandan kafasını inceleyecek olursak şu mesafeyle şu mesafe hemen hemen ortalama aynı uzunlukta olması gerekiyor. Akbaş çoban köpeğinin gözleri ciddi derecede çekik olması gerekiyor. Ve gözlerinde tabii ki hafif de bir sürmesi olması gerekiyor. Akbaş çoban köpeğimizin burunları genellikle siyah olması gerekiyor. Kırmızı renkte burunlara da rastlayabiliyoruz. Bu mümkün. Fakat tercih edilen renk siyah renktir. Şimdi Akbaş çoban köpeğinin dudakları ne derece sarkık olması gerekiyor? Sarkık olabilir mi veya olamaz mı? Bu tabii ki sınırlı bir şekilde olması gerekiyor. Akbaş çoban köpeğinin üst dudağı fazla sarkmaması lazım. Hatta hemen hemen hiç sarkmaması istenir.
Çok hafif bir şekilde sarkıklık varsa bu kabul edilebilir. Fakat özellikle alt dudağının hiçbir şekilde sarkmaması gerekiyor. Bu konuda dikkat etmemiz gerekir. Bu köpeğimiz Türkiye'den geldiği için kulağı Türkiye'de kesildi. Fakat farz edelim bu köpekte kulak olsaydı kulak biçimi akbaş çoban köpeklerinde üçgen şeklinde olmalıdır. Ve kulakları sarktığı zaman kulağını tamamen örtmesi gerekir. Yani kulakları kendisini arkaya atmaması gerekiyor. Kulağını güzel bir şekilde örtmesi gerekiyor. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Köpeğimizin gözlerine biraz yakın plan yapacak olursak akbaş çoban köpeğinin tabii ki gözleri daha önde değil, üstten bakacak olursak köpeğin gözleri biraz yanlarda bulunur. Yanlarda bulunması gerekiyor. Bu da köpeğimizin görüş açısını daha çok büyütüyor. Özellikle kangal ve akbaşlarda istediğimiz özelliklerden bir tanesi de köpeklerimizin gözlerinin yanlarda bulunmasıdır. Göz renginin çok açık olmaması istenir. Koyuya yakın bir renk istenir ve kesinlikle misket gibi, bilya gibi yuvarlak şekle bürünmemesi gerekiyor gözlerimizin. Köpeğimizin kafasını yandan incelediğimiz vakit şu mesafeyle şu mesafenin eşit olması gerektiğinden bahsettik. Burunla kafasının arka kısmına giden kesim düz bir şekilde gitmesi gerekiyor. Hafif bir çıkıntı olabilir gözlerinin orada, fakat bu bizim malaklı köpeklerimizde olduğu kadar böyle bir top şeklinde olmaması gerekiyor. Bu kesinlikle akbaş ve kangal köpeklerimizde istenmeyen bir durumdur. Akbaş çoban köpeklerinde maske olur mu? Olursa ne kadar olur veya olmaması mı gerekiyor? Köpeğimizin burnunun siyahlığı hafif bir şekilde burnunun arka kısmına birkaç santim akabilir. Fakat bu suratının geneline yayılmaması gereken bir durumdur. Kesinlikle köpeklerimizde maske söz konusu olamaz. Yani o gördüğünüz siyahlıklar sadece burnunun siyahlığı olması gerekiyor. Kesinlikle bu köpekler maskesiz olması gerekiyor. Köpeğimizin kafasını inceleyecek olursak ağzının ucu kesinlikle şu şekilde kesik olması gerekiyor. Bundan 5 ay öncesi bu köpeğin yavruları oldu. Yani şu an aslında bu köpek ciddi derecede kilolu. Köpek yavruladıktan sonra köpeğe biraz besiye çekmek istedim. Biraz onunla yoğun ilgilendim.
Mamasını ikiye katladım çünkü toparlanma sürecini çabuk atlasın istedim. Fakat bu köpeğimiz de biraz dezavantaj sağladı. Çünkü köpeğimiz ciddi, ciddi derecede kilo aldı. Bu da aslında akbaş köpeklerinde istenmeyen bir durumdur. Onun çevikliğini, onun atletikliğini minimuma düşürür. O yüzden bu köpeğimiz aslında şu an ciddi derecede kiloludur. Şu an gerçekten rejime soktuk bu köpeği. Umarım en kısa zamanda formuna kavuşacaktır. Akbaş çoban köpeklerinin tüylerinin kesinlikle çift katman olması gerekiyor. Bunun anlamı nedir? Uzun tüylerinin altında bir katmanda pamuksu dediğimiz o post olması gerekiyor. Bu da köpeğimizi soğuktan koruyan, yağmurdan koruyan bir etkendir. Akbaş çoban köpeklerinin rengi beyaz olması gerekiyor. Ne derece kreme kadar gidebilir? Bunun bir sınırı olması gerekiyor tabii ki. Bu köpeğin krem rengine dönüşmesinin 3 nedeni var. Onlardan bahsedelim. Birinci etkeni bu köpeğin Türkiye'den Belçika'ya gelmiş olması. Genellikle bizim burada gözlemlediğimiz kadarıyla köpeklerimiz Türkiye'den buraya geldikten sonra ciddi bir şekilde renk değişimine uğruyorlar. Bu köpeğimiz de şu an bu video oynatılırken sizin gördüğünüz fotoğraftan görebileceğiniz kadar köpeğimiz Türkiye'den buraya geldiğinde 5 ay öncesi bu köpeğimiz bembeyazdı. Kar beyaz bir renge sahipti. Şu an gördüğünüz renkte. Bir, iklim değişikliği dedik. İki, bu köpeğimiz bildiğiniz gibi doğum yaptı. Doğumdan sonra bu köpeğimizin tüyleri tamamen sıfırlandı. Köpekler tüylerini döktükten sonra genellikle açık renkliler. Köpekler için geçerlidir bu. Tüyleri biraz krem renginde başlar ve gitgide açılır. Bu köpeğimiz de doğum yaptığı için tüylerini tamamen sıfırladı ve şu an biraz koyu renkte başladı. Normal şartlarda 4-5 ay içinde bu renk tekrar açılması gerekiyor. Tüylerinin kremleşmesinin üçüncü etkeni ise bu köpeğimizin Türkiye'de sadece yal yemesi veya ekmek gibi ev ürünleri yemesi, fakat burada sadece kuru mama yemesidir. O da tüylerimizi sarartan etkenlerden bir tanesi. Akbaş çoban köpeklerinin kuyruklarından bahsedecek olursak, yakınlaşırsak kökleri üstünden çekebilir miyiz?
Evet.
Kökü çok kalın olması gerekiyor. Yani ince başlamaması gerekiyor. Ve ondan sonra tüylü bir vaziyette kıvırması gerekiyor. Sarısının üstüne doğru. Şu şekilde. Şu an bu köpeğimiz tabii ki sürüden geldiği için, sürekli sürüde büyüdüğü için, yakın temastan çekindiği için kuyruğunu bacak arasına alabiliyor. Fakat hazır haldeyken veya bir tehlike sezdiğinde kesinlikle kuyruğunu şu şekilde sırtına doğru alması gerekiyor. Bu şekilde kuyruğunu tam kapatan da var. Şu şekilde çift saran da var. Kuyruğunu yana atan da var. Her türlüsü mümkün. Bu köpekten köpeğe değişir. Nasıl sardığı ırkını etkilemez. Akbaş çoban köpeklerinin ayakları nasıl olması gerekiyor? Onlardan biraz bahsedelim.
Parmakları tek sıra halinde, tek çizgi halinde olmaması gerekiyor. Özellikle orta parmakları daha önde olması gerekiyor diğer parmaklara göre. Ve şu şekilde yakın çekim yaparsak parmakların arasında perdeler olması gerekiyor. Yani parmakların arası kapalı olması gerekiyor. Parmakların arasında bulunan perdeler köpeklerimizi aslında diğer köpeklere göre daha iyi yüzücü hale getiriyor. Bunu da söylemeden olmaz. Köpeklerimizin günlük sürüde çalışan köpekler için geçerli bu tabii ki. Daha uzun mesafe, diğer köpeklere göre daha uzun mesafe kat etmeleri gerektiği için arka bacaklarında şu kavisler kesinlikle olması gerekiyor. Yani şu S şeklini bu köpeklerde kesinlikle görmemiz gerekiyor. Aynı tıpkı kangalda olduğu gibi, fakat bir malaklıda olduğu gibi çok geride olmaması gerekiyor şu topukların. Yani kasanın hemen altında. Köpeklerin tabii ki arka ayaklarında bulunan çift tırnakların akbaş üzerinde hiçbir etkisi yoktur. Irkını da etkilemez. Bunun üzerinde kesinlikle vurgu yapmamız gerekir. Akbaş çoban köpeklerinde omuz ile dirsek ve dirsekten ayak altına olan mesafe hemen hemen 48'e 52 olmak üzere eşit diyebiliriz. Ve şu mesafeyle şu mesafe hemen hemen aynı, 48'e 52 diyebiliriz. Akbaş çoban köpeği kare bir köpektir. Yani salı çok uzun bir köpek değildir veya yüksekliği çok yüksek bir köpek değildir. Erkek köpekler için boy ortalaması ortalama 70 santim ile 80 santim arası gidip gelebilir. Bu da dişiler için 60 ile 70 santim arası diyebiliriz. Fakat 80 santim bir akbaş olamaz mı? Tabii ki olur. 82 santim bir akbaş olamaz mı? Tabii ki o da olur. Fakat şunu unutmamak gerekiyor. Akbaşın boyu yükseldikçe sürüde ondan ne kadar verim alabiliriz? Ne derece daha başarılı olur veya başarılı olabilir mi? Veya sürüde diğer boyuttaki akbaşlar kadar başarılı kalabilir mi? Bu bir soru işaretidir. Alt çizgisine dikkat edelim. Göğüsü buradan başlayıp yukarı doğru çekmesi gerekiyor kendisine. Bu köpeğimiz tabii ki çok kilolu olduğu için bunu fazla belli etmiyor. Fakat şu şekilde zaten göğüsleri de var köpeğin. Göğüslerini biraz saklayacak olursak şu şekilde köpeğimizin kilosunu da tabii ki çekecek olursak köpeğin aslında kendisine geriye doğru nasıl çektiğini, alt çizgisinin nasıl gittiğini görebiliriz. Bu mümkün. Köpeğimizin postunun gergin olması gerektiğini vurgulamamız gerekiyor. Yani çok sarkık bir posta sahip değildir. Hemen hemen gerdansız bir köpektir. Çok gerdanlı bir köpek akbaşta veya kangalda tercih edilen bir durum değildir.
Akbaş çoban köpeklerimiz diğer köpeklerimizle karşılaşacak olursak aralarında belki de en ince kemiklisidir. Fakat çeviklik, hız ve güç bakımından hiç altta kalır bir yanı yok. Belki de diğerlerinden daha hızlı, belki de diğerlerinden daha güçlü. Akbaşlar Eskişehir'de Akkuş olarak adlandırılır. Özellikle Akbaş üreticileri tarafından bu köpeklerin isimleri Akbaş değil, Eskişehir'de Akkuş'tur. Fakat literatürlere Akbaş olarak girmiştir. Akbaşlar genellikle Türkiye'de Eskişehir'de çok yoğun bir şekilde mevcutlar. Fakat sayısal olarak şu an Amerika'da da çok ciddi bir sayıya ulaştılar. Akbaş çoban köpekleri bulunduğu rakıma, iklime veya bölgeye kendisini çok çabuk bir şekilde hem fiziksel hem karakter olarak çok çabuk adapte eden bir köpektir. Yağmura çok dayanıklıdır, soğuğa çok dayanıklıdır, sıcağa da dayanan bir köpektir. Fakat çok aşırı sıcaklara tabii ki dayanamaz. Kendisini saklayacak bir gölge muhakkak bulmaya çalışır. Çok hızlı köpeklerdir, çok çevik köpeklerdir, sahibine çok bağımlı bir köpektir ve sürüsü için canını kesinlikle her zaman tehlikeye atabilecek karakterde bir köpektir. Akbaş çoban köpekleri bir bahçe köpeği değil, bir ev köpeği değil, aslında bir sürü koruma köpeğidir. Bunun üzerine kesinlikle vurgu yapmamız gerekiyor. Akbaş çoban köpekleri sürü koruma esnasında bir saldırı halinde çok iyi bir şekilde vaziyet alırlar. Bu tehlikeyi ilk sezenler genellikle dişi köpeklerdir. Ve erkek köpekleri de genellikle dişiler uyarır tehlike esnasında. Ve birlikte hareket ederler ve birlikte organize olurlar. Akıllı ve tecrübeli dişiler kurdun peşine köpeklerin hareket ettiği vakit kendilerini geri çekip sürüyü de yalnız geride bırakmazlar. Bu tasmayı burada Belçika'da kesinlikle kullanmıyoruz. Yasaktır. Şu an bunu takmamızın sebebi sadece bu köpeğimizin kültüründen bir tanesi olduğu için bunu takıyoruz. Tanıtım bittikten sonra bu tasmamızı tekrar köpeğimizden çıkarıp duvarımıza hatıra olarak asacağız. Türkiye'den bize gelmiş olan bir hediyemiz. Dişimizin üreticisi Eskişehir'den değerli üreticimiz Osman Şentürk'tür. Kendisine de buradan emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bu güzel köpeklerimizi para uğruna değişik ırklarla kırıp Akbaş ismi altında satan birçok insan var. Ve bundan dolayı şu an Akbaş çoban köpeği tehlike altında. Lütfen bu kişilere çok dikkat edelim. O kişilere prim yaptırmayalım. Kendini kurtarmak için çırpınışlar veren Akbaş çoban köpeğinin sırtına bir taş da biz koymayalım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz videomuza bir like atalım. Videonun altında kesinlikle yorumumuzu paylaşmayı unutmayalım. İyi veya kötü, negatif veya pozitif Düşüncelerimizi belirtelim. Kanalımıza destek olmak istiyorsak lütfen kanalımıza abone olalım ve videomuzu paylaşalım. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İlla ki birçok eksiğimiz olacaktır, olmuştur da bu eksiklerimizi bir sonraki videolarımızda kesinlikle kapatmaya çalışacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Ve bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.